AK Parti Çorum İl Başkanı Yusuf Ahlatcı, İŞKUR İl Müdürü Levent Tuzcu'yu ziyaret ederek pandemi döneminde yapılan yardımlar ve verilen destekler hakkında bilgi aldı. Ahlatcı bu süreçte 10.682 kişiye 60 milyon 50 bin TL, nakdi ücret desteği kapsamında 7.000 kişiye 21 milyon 560 bin lira, 4.392 kişiye 19 milyon 92 bin lira işsizlik ödeneği kapsamında nakdi yardımda bulunulduğunu açıkladı. Ahlatcı bu yardımların dışında normalleşme desteği adı altında 7.897 kişiye 10 milyon 592 bin ödeme yapıldığını belirtti.
Hükümetimiz bu pandemi süreci boyunca Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız nezdinde kısa çalışma ödeneği altında 10.682 vatandaşımıza 60 milyon 050 bin lira civarında bir ödeme gerçekleştirmiş. Nakit ücret desteği olarak 7.000 vatandaşımıza 21 milyon 560 bin lira gibi bir ücret desteğinde bulunmuş ve yine bu süreçte yaşanan sıkıntıları ortadan kaldırabilmek için işsizlik ödeneği adı altında 4392 vatandaşımıza yine 19 milyon 092 bin liralık bir ödemede bulunmuştur. Tabii bunun dışında da normalleşme desteği adı altında da 7897 vatandaşımıza 10 milyon 592 bin lira yine bir ödemede bulunmuştur. Sosyal Yardımlaşma ve Destek Vakfımız tarafından da yapılan faz 1, faz 2 bilgilerine göre faz 1'de 20.361 vatandaşımıza bugüne kadar 20 milyon 361 bin lira, faz 2 çalışmasında 19.209 vatandaşımıza 19 milyon 209 bin lira, yine faz 3 destek çalışmasında 9.679 vatandaşımıza 9 milyon 679 bin lira gibi bir ödeme Çorum'umuzda gerçekleşmiştir. Tabii bu rakamlar Ocak 13 itibariyle olan rakamlardır. Bugüne kadar da devam edenler bu bilgilerin dışındadır. Toplam Ocak 13 itibariyle Çorum'umuza hükümetimizin pandemi nedeniyle vatandaşlarımıza yaptığı toplam destek miktarı 171 milyon 488 bin rakamına ulaşmıştır.